Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bu bölümde size Samsung Galaxy S yirmi F E Edition telefonda ekran kaydedici özelliğinden bahsedeceğiz. Yani ekranı bir video kayıt halinde nasıl çekebiliriz onu göstermeye çalışacağım. Şimdi bununla ilgili ekran kaydedicisi zaten telefonun kendi özelliğinde bulunmakta. Hemen üstteki menüden aşağı doğru indiriyoruz. Bakın burada ekran kaydedici bölümü söz konusu. Bunu seçtik. Bunu seçtikten sonra e, bakın burada bize gelen uyarılar var. Diyor ki ses bölümü. üç seçenek sunmuş. Hiçbiri, tamamıyla sessiz. Medyayı seçerseniz telefonun iç sesini alıyor. Mesela YouTube'dan bir video açtınız. Bu kaydedicide çekiyorsunuz. Onun sesini kayд-, e, kaydetmiş oluyor. Yani sesli bir şekilde görüntülü kayд-, kayıt alıyor. Medya ve mikrofon yaparsanız hem iç ses hem telefonun için sesini, e, hem de, e, sizin konuşmalarınızı kayıt altına almış oluyor. Böyle bir seçenekteyken e, aynı zamanda telefonda işlem yaptığınızda bu, e, bütün dokunmaları da göstermesini istiyorsanız dokunmaları göster seçeneği var. Bunu seçebilirsiniz. Ve ardından da kaydı başlat butonuna basacağız ve şimdi örnek bir uygulama yapacağız. Kaydı başlat diyorum. Şu an bakın kaydımız başlıyor. Kaydımız başladı ve buraya bir seçenek gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Bunu istediğimiz yere gezdirebiliriz. Kayıt sonrası burası gözükmüyor. Bundan yana bir tereddütünüz olmasın. Burada hemen sağdaki dolu karakter, e, kare butonuna basarsanız videoyu sonlandırmış oluyorsunuz. Hemen yanındaki bu da durdur başlat anlamında. Bakın şu an durdurdum, kayıt yapmıyor. Tekrar butona basarsam kayıt almış oluyor. Burada bir bakın insan figürü var. Buna basarsanız bu facecam özelliği olmuş oluyor. Yani bastığınız anda ne yapıyor sizi? Görüntünüzü ekrana yansıtıyor. Yine bunu istediğiniz yere konumlandırabilirsiniz. Facecam özelliği olmuş oluyor. Buradan basalım. Yine kayıt esnasında kalem özelliğimiz var. E, renk seçimi yapabiliyorsunuz. Yeşil renk. Bu kalem seçeneğinde de işte vurgulama yapabiliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi bu şekilde diyelim bir konu anlatıyorsunuz ve bu konuyu bu şekilde kalemi kullanabilirsiniz. Kalemin herhangi bir değişiklik yapmak istiyorsanız geri butonunda basabilirsiniz. Bütün işleminiz bitti. Herhangi bir şeyiniz kalmamış oldu. O halde bu içi dolu kare butonuna bastığınızda kayıt kaydedilmiş oluyor. Kaydınız nerede? Galerinizde bulabilirsiniz arkadaşlar. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerle buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.